Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce bu sadece e, eğlence amaçlıdır. Yani size Türkiye'nin, Türk evlatlarının adaletini göstermek için böyle video yapıyorum. TikTok'a da baksanız hep aynı durumlar. E, o yüzden şimdi diyeceksiniz "Aa bak filan." Yani arkadaşlar öyle yapmadım. Sadece adaleti göstermek için. O zaman hadi videoya geçelim.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, video çekeceğiz. E, ben aranıza yeni katıldım. O yüzden like atmazsanız sizi bununla döverim. E, o yüzden like atın lütfen. E, kesinlikle ben kızım, yani erkek değilim. Ben kızım. E, like atın, abone olun. E, birazcık oynayacağım. E, on da iki saatlik videolar çekeceğim. Allah, oyun hileli, hadi görüşürüz.
Ee, hepinize selam gençler. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, bu aralar bayağı bir iyi like geliyor. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Oyun birazcık kasıyor, kusura bakmayın.